Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam on tane oyuncağımı tanıtacağım. Bu seriyi biraz daha yapmamı istiyorsanız like, like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi hemen e, birinci oyuncağımızı tanıtıyoruz. E, ilk olarak e, böyle şeyimiz var. D J Pony var. Böyle saçları da öyle uzun. Burasında da fotoğrafı var. Böyle bir boynuzu var. Gözlük detayı biliyorsunuz zaten. Tabii My Little Pony izleyenler. Sevimli işareti, nota çok tatlış. Böyle boynuz falan da var. Şimdi gösterdiklerimi de şuraya koyuyorum. İkinci oyuncağımız Hello Kitty. Benim pek fazla Hello Kitty oyuncağım vardı ama diğerleri birkaç, iki, üç tanesi şey galiba çantamda bir tane bizim arabamızda bulmuştuk okula giderken geçen sene. Bu yüzden de işte onun içine koyup okula götürmüştüm ama daha çıkarmadım. Şimdi Hello Kitty'yi tanıtmaktan devam ediyoruz. Bunu bu arada çok eskiden almıştık. Ben daha küçüktüm. Daha yedi yaşıma falan girmemiştim. Bu Hello Kitty'yi bir geçen sene şey diye bir arkadaşım vardı, Zeynep, en iyi arkadaşımdı. O bana bunu getirmişti, hediye etmişti. Çok güzel bir Hello Kitty'di bu. Böyle arkasını da gördünüz zaten. Kuyruğunu da, kuyruk detayını da unutmamışlar tabii ki. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Üçüncü göstereceğim oyuncağımız, yani oyuncağımız bu. Yani bu Gabby'nin Hayal Evi'nin bir tane şeyinden çıktı, setinden. Diğer göstereceğim de çıktı, oradan çıkmıştı. Böyle kutular oluyor. Gabby'nin Hayal Evi'nin bütün oyuncaklarında bulunuyor bu kutu. İçinden de eşyalar çıkıyor. Ve her hepsinin burasında da böyle kod var. Bunu telefonunuzun ya da tabletinizin şeyine, fotoğraf yerine şey böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra galiba bir Gabby'nin Hayal Evi oyunu yükleniyor. Ve içinden de bu çıkmıştı bana böyle. İçine geri yerleştiriyorum. Hatta burayı bununla göstereyim böyle. Bunda um, Toy Shop mu, Armağan Oyuncak mı unuttum. Yani nereden aldığımızı unuttum. Sanırım Toy Shop'tan almıştık. Evet evet Toy Shop. Armağan Oyuncak mıydı ya? Unuttum, neyse. Bir şey olmaz. Şunu da şöyle koyuyorum. Ve dördüncü oyuncağıma geçiyorum. Gene Gene bu sefer de peri kedili bir tane şeyden çıkmıştı ama bundan da peri kedi çıkmıştı. Bunu aldığımız setten de çıkmıştı. İçinden de bu çıkmıştı. Ama ilk önce bunu aldım, sonra bunu aldım. Böyle bir süs galiba. Sulama kabına benzer bir süs. Şimdi bunu da buraya yerleştiriyorum. Ve beşinci oyuncağımı seçiyorum şimdi. Burada o kadar fazla oyuncak var ki ama hepsini bir videoda tanıtamayacağım için tam on tane seçtim. Şimdi arkadaşlar sıra iyi. Sıra bunda. Aa, içine benim etkinliğim karışmış. Onu da göstereyim. Böyle muzor böceği yapmıştım bir ara ama çok eski. Yani biraz eski. Böyle bir karakterimiz var. Ben bunu bir tane paket çıkmıştı. Hatta unicorn boynuzu falan vardı. Kalem başlığı oluyordu. Ve şimdi bunu size tanıtacağım. Böyle boynuzu olan bir şey ama benim istediğim çıkmamıştı. Benim istediğim pembeydi, böyle çok tatlı. İçinde pembe ve yeşil tonları bulunuyordu. Ve bunun kuyruğuna kelebek konmuş. Çok tatlı. Eli, ellerini böyle yapıyor. Çok tatlı. Böyle patikleri de var. Böyle gözleri de minnoş minnoş. Kulakları da minnoş minnoş. Evet, bu da bitmişti. Ben, ben bittim. Ya şuraya geçeceğim. <laughs> Arkadaşlar. Ay kötü, kötü pony'in şeyi gözüküyor. Şimdi sırada e, ama bunları ikili ikili göstereceğim. Beş, beşinci ve altıncı. Ama bunlar aynı yerden çıkmıştım. Küç, Magic Mix'in küçüğünü almıştık biz. Hmm, Ve onlardan çıkmıştı. Onlardan bunlar çıkmıştı. Şimdi bunun bir özelliği vardı. Şeyin de çıkmıştı. Değnek. Ama değnek sıkı burada olduğunu sanmıyorum değneğin. Arkadaşlar. Neyse, değneği bir daha bir dahaki oyuncak tanıtım videosunda belki onu bulursam gösteririm ve bunları da getiririm ve özel, özel gücü gösterebilirim. Böyle bunun hiçbir özelliği yok. Sadece kuyruğu dönüyor. Bu bunun da şimdi size özelliğini anlatayım. Bunu çıkanlar küçük Magic Mix, pembe Magic Mixer'dan alanlar. Yani küçük Magic Mixer'dan alanlar. Ve bunun özelliğin ve bunu ve bu çıktı sana. Size. Sizden birinize.
Ve hmm, öze- özelliği yok bu. Aman ikisinin de özelliği yok be. Ee, direkt sadece oynamak için yapılmış diyorsunuz. Diyenler yani. Hayır hayır hayır. Bunun bir özel gücü var. Şimdi değnek de çıkıyor. Şimdi şuraya kaybe. Değneği gösteriyorsunuz. Burası değişiyor. Evet, şimdi bunlar da bitti. Bu da böyle ay simgesi var karnında. Bunda burasında hiçbir özelliği falan yok. Bunu öyle diyebilirsiniz. Derseniz de deyin. Ha, bu arada kapı sesi geldiyse size özür dilerim. Devam ediyoruz. Şimdi neyle devam etsek acaba? Şimdi bu, bunu aldığımız paketten çıkan gibi. Böyle renkli saçları var, göstereyim size. Oturabiliyor, elleri de oynuyor. Ama ayakları da sadece oturabilme özelliği var. Kafası dönmüyor. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bu da bitti. Şimdi sırada ben onu görmüştüm ama şimdi alamıyorum ya. Şunları bir iki dakikalığına çıkarayım şu tarafa. Çünkü bulamadım hala şu LOL Sister'ı. Ha, bu arada söyledim, duydunuz. Gerçekten de bir LOL Sister. Ama nasıl bir LOL Sister olduğunu bilmiyorsunuz. Bu yüzden size sürpriz bir LOL Sister. Şimdi ama hala LOL Sister'ımız bulunamadı. Hopsis. Allah Allah. Ne kadar saklambacı seven birisi. Arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim, neyse. Hmm, artık bir şeyden devam edeceğiz. Ama ben pes eder miyim? Hayır. Mm-mm. Yok yok. Bulamadım. Aa, ama LOL Sister'ın çantasını çıkardım. Şimdi arkadaşlar LOL Sister açanlar, koleksiyon diretinden böyle bir çanta görenler LOL Sister'ı tanıyacaktır. Ama hiç LOL Sister açmayanlar, annesi kızıp almayanlar bilmiyor arkadaşlar. Ama eğer kuzenseniz kuzeniniz söylemiştir. Yani kuzeniniz biliyorsa söylemiştir.
Ve hala bulunamadı. Çantasını gösterdim sadece. Şimdi şunu göstereceğim. Bu bir oyuncak değil ama. Bir şey olmaz. Allah! Evet arkadaşlar bu. Ama ben köpeğimin adını yazmıştım. iki bin kaç yılda olduğunu yazmıştım ama kendime yaptım. Kendi aramda sticker yapmıştım. Onlardan bir tane yapıştırdım. Adımı yazdım. iki bin kaç yıl olduğunu yazdım. Ama size göz görmediniz değil mi? Ya, kaç, iki bin kaçta doğduğumu bilmeyeceksiniz. Annem de iki bin kaçta olduğumu söylemem. Tabii ki söylemem zaten. Ve devam. Aa, bu gözüküyormuş orada. Şimdi o LOL Sister'ı arıyorum. Yeter artık ya. Acaba bütün bu kutuyu döksem ne olur? Neyse şöyle arayacağım. Çıkın ya. Çıkın. Yeter yani. LOL Sister senden yani. Çıkmıyorsun hala buradan dışarıya. Şimdi göremiyorum da seni. Aa, acaba düşürdüm mü gelirken ya? Hiç bulamadım gerçekten. Neyse Peri Kedi'den devam. İki tane kardeşi göstereceğim ama ilk önce ikinci kardeş. Böyle. Gene bundan çıktı. Çok tatlı. Zaten bunu alanlar biliyor her şeyi. Çok tatlı. Elinde çiçekler var. Gözü kapalı. Ama tek sorunu ayakta durmaması. Neyse de bakıyoruz ve devam ediyoruz. Ya yeter. Yeter. Artık LOL Sister karşıma çıksın. Ha bu arada arkadaşlar şimdi bunu gördünüz. LOL Sister gördünüz. Sahte. Sahte bir şey almıştık. Babama yumurtası da bozuk gibi demişti babam ama ben beğenmiştim. Çılgın ben. Şimdi neyse bir tane pony'den devam ediyoruz. Ay pony dedim. Ya minişten devam ediyoruz. Şimdi bu bu da bir at miniş ama küçük bir kız. Bunun annesi de var ama at değil. Annesi de değil. Kuy. İşte burada minişimiz. Bir tane de maymun miniş var arkadaşlar. Bir tane de hipopotam miniş vardı ama onun kafası çıktı aldığımız zaman.
Ben kafasını kaybet... Ay yok, vücudu çıktı ve vücudunu kaybeden ben aramaktan vazgeçmedim ve en sonunda aradım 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 vazgeçtim. İşte ben Princess. Git bakayım çocuğum. Git bakayım çocuğum. Git bakayım çocuğum. Git bakayım çocuğum. Ben Princess. Evet, kötü girl olmak böyle bir şeydi. Hop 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 hop. Bye bye bye. My princess. You. Bye bye. Kötü girl. Arkadaşlar kötü girl oldu. Dur. Ha, bu arada arkadaşlar minişlerin kafası çıkıyor. Bilmeyenlere söylüyorum. Ay burama düştü. My princess girl. Allah. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şu kadarlar izlemesin lütfen. Ay, çünkü az önce ne yaptığımı gördünüz zaten. Oh, my prince. I'm a princess. <laughs> Aman. Kaç tane gösterdim ben ya? bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ay! bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Oo, on üç tane göstermişim arkadaşlar. Geçmişim. O zaman videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın demeyeceğim. Yanlışlıkla ben onu bilerek demiştim bir